Geliyorum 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 geliyorum. İçeride mi?
Şey döndü.
Garden.
Arkası Nomad, arkası Nomad, arkası Nomad. Nomad.
Bana vurma. Sorayım okey. Gel gel oğlum.
Geldim geldim.
Pardon.
Oğlum bak.
O ne amına
Allah'ım kör. İnşallah kör olmayacağız. İnşallah.
Adama bak lan. 20. Bak bak bak.
Sen bekliyor ya.
Kanka HS attım ya.
Tam sağda
Nasıl uçtu amına koyayım ya. <laughs> Ben vuruyordum onu.
Search.
İşte bu. Yaptık lan.
Egemen abi çık çık çık.
Aldım da. Pardon.
Süper. Castle'ı falan açsana. Aynen oldu. Şimdi daha en sağa git, en sağa.
Rotasyonda Castle.
En sağ, en sağ Mert. Oha!
Çözüyor mu?
Baksana çözüyor. Tamam, çok
Helal, tamam.
Çözüyor.
Bura kırılıyor bura.
What the fuck?
Oo, Ace çok iyi girmiş içeri bu arada.
Abi korusan
Sola atla Mert, sola atla.
Mermim yoktu.
Tamam kur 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 kur. Adam şeyde diğer tarafta bir yerdeydi.
Ne oluyor ama?
Uy.
Mira yok değil mi?
Bir dakika, seni tehdit ediyor ne?
Pezevenk küfür değil ki. İş sonuçta.
Bak ya. Pezevenk oldum amına koyayım.
Sol.
Full spot yiyorum garajdan.
Nereden vurdu?
Girdi mi Ahmet?
Girdi girdi. Nasıl düştüm lan ben?